Bunu bir hakmış gibi kullanmayı doğru bulmuyorum doğrusu.
Temel kaynağı milletvekillerinin statüsüyle ilgili bir yasal düzenlemenin olmamış olmasıdır.
Temel bir yasa yok ama milletvekillerine yönelik çok sayıda düzenleme yapıldı. Maaşları, özlük hakları ile ilgili. Son olarak da 2012'de torba düzenlemeye bir madde eklendi. Milletvekillerinin emekliliklerine ilişkin esaslar değiştirildi. Değişiklikle vekillerin vekilliği bitse de 4 yıl boyunca emeklilik sigorta primi meclis bütçesinden ödenecek. Üstelik vekillik süresi de hesaba katılmayacak. Bu nedenle de 7 Haziran sonrasında sadece 32 saatlik mesai yapan milletvekilleri de aynı haktan yararlanacak.
Yeteri kadar prim yatırmadan, yeteri kadar çalışmadan bunu bir hakmış gibi kullanmayı doğru bulmuyorum doğrusu.
Hakkaniyetli bir durumun olmadığını ifade etmek gerekiyor.
Tabii isterlerse, çünkü o 4 yıldan sonra ödemeyi vekil kendisi yapacak. Yaklaşık 1200 lira civarında prim ödeyecek. Üstelik de 2 yılları tamamlanmadığı için milletvekili emeklisi de olamayacaklar. Ama hayat boyunca sağlık harcamalarını meclis karşılayacak.
Bir fahri vekillik ünvanı ömür boyu üzerinizde oluyor. Dolayısıyla hem toplum vicdanını kanatmayacak hem de bu konuda vekilleri de tartıştırmayacak bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var.
Tüm bu imkanları çıkarılan yasayla veren mecliste şimdi genel eğilim yeni bir yasal düzenlemenin sorunları çözebileceği yönünde. Hatta torba yasanın sahibi AK Parti'den de bu yönde açıklama geldi. Ankara Milletvekili Ahmet İyimaya yasal düzenleme bu şekilde teşekkül etmiş. Yasama yılı başladığında yeniden seçilemeyenler için mecliste ortak bir irade, ortak bir çözüm oluşturulur dedi. MHP'li Meclis İdare Amiri Seyfettin Yılmaz da yasayı hata olarak gördü. Çalışmadan bedel almak yasaya da aykırı. Türkiye'de toplumun sıkıntı çektiği, işsizlikle açlıkla uğraştığı bir ortamda bu tip uygulamalar milletin vicdanında kabul görmez. Derhal düzeltilmesi gerekli mesajını verdi.